Merhabalar. Arısoyun Hobileri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, ekranda gördüğünüz gibi şöyle çok güzel alovera çiçeğiyle geldim arkadaşlar. Şu aloe vera'nın güzelliğine bakar mısınız? Maşallah subhanallah, nasıl güzel coşmuş, böyle bir sürü yavru olmuş saksının içinde. Şöyle alovera çiçeğini çok seviyorum. Bende de var ama daha henüz bu kadar büyümedi. Alovera çiçeği hem cilde olsun hem yanıklara olsun çok faydalı bir çiçek arkadaşlar. Şöyle burada da güzel bir menekşemiz var. Şöyle çok güzel bir rengi var arkadaşlar menekşemizin ve sizlerle paylaşmak istedim bu iki güzel çiçeği. Menekşeyi ben de seviyorum ama daha tek bir almadım. Yani fırsatım olmadı. Yaprağından bir çoğaltmayı denedim ama bir buçuk ay saksıda durdu. Ben tuttu sanıyordum ama köklendirmeden ekmiştim. O da meğerse tutmamış. Tekrar ben bu şekilde bu menekşenin yapraklarından aldım 5-6 tane. Onları köklendirip ekeceğim arkadaşlar. Şöyle aloe veramızı bir kez daha göstermek istiyorum. Aloe veramız çok güzel bir şekilde coşmuş. Yerini de sevmiş. Şu güzelliğe bir bakar mısınız? Bunun yapraklarının içindeki jelden elinize, yüzünüze, cildinize cilt maskesi yapabilirsiniz. Yanıklarınıza, yaralarınıza sürebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle menekşeler de bir ayrı güzel açmış. Renkleri çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Rabbim nasıl güzellikler yaratmış güzel Allah'ım. Nasıl da güzel böyle katmerli katmerli açmış arkadaşlar. Ben de bu rengi daha yani öyle bir çok gördüğüm bir renk değil. Bakın yaprakların alt kısmı da böyle hafif kırmızı gibi gördüğünüz gibi şöyle bakın. Bakın şöyle kırmızı gibi. Koyu renk açanların yapraklarının altı koyu oluyor arkadaşlar. Yaprağından belli oluyor. Açık renk açanların da yaprağından belli oluyor. Şöyle aloe veram çok güzel parlamış, coşmuş. İnşallah benimki de yakında böyle olacak arkadaşlar. Sizlerle bu güzel çiçekleri paylaşmak istedim. Şu coşkunluğa bir bakar mısınız? Yapraklarının güzelliğine, şu yaprakların nasıl dolu dolu etli etli işleri bütün jel arkadaşlar. Bakın şu kalınlığına bakar mısınız? Çok güzel olmuş maşallah subhanallah. Evet, bir maşallah alalım bu güzel çiçeğimize. Bunlar benim kızımın çiçekleri arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yazın beni kızıma vermiştim bu aloe verayı. Yerini de sevmiş. Çok da güzel olmuş maşallah. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim. Hepinize teşekkür ederim.